Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. Dün Amerika piyasaları Fed'in faiz kararına odaklanırken iki günlük kazanç serisinin ardından satış baskısıyla gerileyerek negatif seyir izledi. S and P beş yüz endeksi düzeltme bölgesine yaklaşırken yatırımcılar piyasaların yönüne ilişkin belirsizliklerini koruyorlar. E, jeopolitik tarafta dün Amerika Başkanı Trump ile Rusya lideri Putin bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Ukrayna Savaşı'na ilişkin otuz günlük bir ateşkes olasılığı, enerji işbirliği ve altyapı projeleri ele alındı. Şirketler cephesinde ise Google tarihindeki en büyük satın alma anlaşmasını gerçekleştirerek bulut güvenlik şirketi Wiz'i otuz iki milyar dolara bünyesine kattı. Öte yandan MicroStrategy Bitcoin yatırımlarını artırmak amacıyla yeni hisse ihraç etmeyi planladığını duyurdu. Bu gelişmeler piyasalarda sektörel bazda ayrışmalara yol açarken yatırımcılar Fed'in faiz kararı sonrası piyasanın yönünü belirlemeye odaklanıyor. Yaşanan gelişmelerin ardından Amerika iki yıllık tahvil faizi yüzde dört virgül sıfır dört seviyesinde yatay seyir izlerken on yıllık tahvil faizi ise yüzde dört nokta yirmi sekiz seviyesine hafif geriledi. Mevcut durumda Mart ayı F O M C toplantısında faiz oranlarının sabit tutulma ihtimali yüzde doksan dokuz olarak fiyatlanıyor. Ayrıca piyasalarda yirmi beş baz puanlık ilk faiz indiriminin zamanlamasına ilişkin beklentinin Temmuz ayında yoğunlaşmaya başladığı gözlemleniyor. Ee, Avrupa piyasaları tarafında Almanya'nın uzun süredir tartışılan borç freni reform paketini kabul etmesinin ardından yükseliş kaydettiğini takip ediyoruz. Hatırlanacağı üzere bu kapsamlı paket savunma harcamalarının artırılmasını ve beş yüz milyar euro büyüklüğündeki altyapı ve iklim fonunu içeriyor. Asya Pasifik piyasaları Japonya Merkez Bankası'nın faiz oranlarını sabit tuttuğu günde karışık seyir izliyor. Beklentilere paralel olarak Japonya Merkez Bankası politika faizini yüzde sıfır nokta beş seviyesinde korudu. Başkan Trump'ın korumacı ticaret politikalarının potansiyel etkilerine yönelik endişeler bankanın kararında etkili oldu. Amerika'da bugün Trump tarafından açıklanan tarifelerin enflasyon ve resesyon endişelerini artırmasının ardından gözler faiz kararında olacak. Beklenti Fed'in politika faizini yüzde dört nokta yirmi beş dört buçuk aralığında sabit bırakması yönünde. Toplantı sonrası Powell'ın gelecek döneme ilişkin mesajları yakından takip edilecek. Euro bölgesi tarafında da final tüfe verisi takibimizde olacak.
Yurt içine ilişkin olarak BIST yüz endeksi dün güne yüzde sıfır nokta yirmi yedi düşüşle on bin sekiz yüz otuz iki virgül yetmiş altı puandan başlangıç yapmıştı. Gün içinde on bin sekiz yüz yetmiş dört on bin yedi yüz elli iki bandında seyreden endeks günü yüzde sıfır nokta elli beş düşüşle on bin sekiz yüz iki puandan tamamladı. Bankacılık endeksi yüzde bir nokta altmış yedi gerilerken sanayi endeksi yüzde sıfır nokta on sekiz düşüş kaydetti. Günlük işlem hacmi ise yüz on dokuz nokta sekiz milyar T L olarak gerçekleşti. Biz bugüne ilişkin olarak küresel piyasalardaki dalgalı seyrin etkisiyle endeksin güne negatif başlangıç yapacağını tahmin ediyoruz. Herkese iyi seanslar.